Kardeşim de. Kızım gidebilirsiniz. Siz buyurun. Yuppi. Hadi gidiyoruz. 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 Gittim gittim gittim. Bir, iki, üç. Bir, iki, bir, iki, üç. Canım kay kardeşlerim. Gidiyoruz. Geldik. Baba şimdi bu da çekiyor canım. Hadi şuraya ben de. Bak baba.
Evet, çok güzel.
Hadi şuraya. O, o benim olsun. O benim olsun. Şöyle. Hayır.
Ne yapıyorsun?
Şakacıktan o senin olsun. Hayır, bu çok güzel. Al sen.
Hayır,
Tamam hadi. Kardeş.
kardeşim.
Kardeşim.
Ne yapıyorsun? İyiyim. Gemiye bineyim mi?
Tamam hadi gemi yapayım. Ama benim, ama gemi bir kardeşim.
O benim gemim, merak etme. Hızlı gitmeyeceğiz.
Ama oraya çekin bakalım, orada oynayın.
Vın vın vın.
Hadi, hadi. Aa, bak, bu gemi değil babacığım.
Vın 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 vın
Hadi oraya çekin, or burada oynayın. Evet.
Vın vın vın.
vın. Otobüs gider yaşına.
Hayır. Bir şey sen burası gemi olsun. Gemide yatıyor. Gemide yatıyorum. Hadi bakayım.
Gidiyorum.
Merak etme de annem gelmeden.
Yap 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 yap.
Ben suya atıyorum, sakın. Ki, sakın gemiden atlama, tamam mı? Ve gemiyi taştırma.
Oy çık. Aa, atladı.
Aa, ben geliyorum.
Hmm, seni kurtarırım. Biz Mehmet'te şey yapıyoruz. Muda çekiyoruz. Kardeşim.
Kardeşim ne yapayım, gemiye biniyorum.
Kardeşim.
Hadi ben denize gidiyorum, sen de gel.
Tamam.
Hayır, oraya gitme. Deniz burada. Burada oynayın babacığım. Bak görünmüyorsunuz.
Ama gemi yok.
Gemi burası. Bu.
Tamam, gemiyi buraya çekelim mi? Heh. Hop.
Gemi, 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 gemi.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar ben yatıyorum. Kardeşim.
Yatıyorum ben de.
Otomatik oturmuş.
Baba ya bebekleri göstereceğim ha.
Tamam dur babacığım ama. Sen bana karışma.
Hadi bakayım kardeşim.
Bak bebekler burada
Tamam
Oturayım.
yatıyor.
kardeşim, atayım.
Bebekleri böyle koyun da böyle görünsünler. Böyle sahil. Bak güneş bu tarafta ya. Evet, aha bir de konuşuyor bunlar. Gülüyor mu bebekleriniz?
Bu kayışmıyor, bu kayışıyor.
Yani bebekleriniz gülüyor mu sizin?
Bazı da benim adım Elif.
Oo.
Benim adım da...
Benim adım Mehmet.
Ama artık değil mi?
Tabii ki.
Ne?
Erkek olsaydı, erkek olsaydı kız olmazdı.
Ha çok acıktı.
Tamam.
Erkeğim. Erkeğim ben.
Erkek olmasın, kız olsun.
Ya ama çok acıktı.
Hoppa.
Hmm. Ne oldu kızım? Bağırdı mı sana?
Evet.
Bağırma babacığım.
Ama Muhammed onun adı kız.
Öyle oyun olmaz ki. Bağıranı kulağını keseceğim ama.
Kardeşim. Kardeşim.
Ne?
Kardeşim.
Muhammed, neden öyle huzursuzsun babacığım? Hı? Hadi parka gidin.
Parka gidelim.
Parka gidelim, gemiye binelim gel.
Ama benim adım, ama onun adı.
Anneden izin almadan bir yere gidemezsin.
Anneden izin al. Anneciğim parka gidebilirsin.
Ben annem. Anne parka gidebilir miyim?
Parka gidebilir miyim?
Anne parka gidebilir miyim?
Anne parka gidebilir miyim? Gemideyiz.
Hayır, ben de gidebilir miyim? Lütfen lütfen.
Lütfen.
Kızım sen daha gidemezsin.
Ha gidebiliyor musun diyormuşum.
Ya. Ya ama.
Ben gidebiliyormuşum kardeşim.
Hmm, ko
Arkadaşım.
tamam arkadaşım sen.
Hadi van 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 van. Oturma korkuyorum.
Of ya ben sen de görüyorum. Bak şasında gemiyi ben bir oraya tanımıyoruz. O benim kardeşim değil. O benim bebeğim değil. Tamam mı ya canım?
Ben gemiye binmeyeceğim arkadaşım olmadan.
Tamam mı?
Arkadaşım olmadan ben gemiye binmeyeceğim.
Kızım.
O beni tanıyor.
Lütfen.
Benim adım Zafer.
Ama ben onu tanımıyorum senin babanı.
Benim adım da Zafer. Bunun da adım da Zafer.
Hmm. Senin adı, sen anne misin?
Anneyim ben.
O zaman kız arkadaşım olur musun?
Ayayım ayayım.
Tamam.
Tanıyacaksın ama.
Tamam. Bilmiyorum ama anneciğim sen gidebilirsin tamam mı parka da?
Ne ne? Hadi gemiye bin kardeşim.
Ama ben gemiye binebilir miyim? Binemezsin.
Hayır binebiliyorsun.
Hadi şimdi sen Sevcan ol. Bu da senin bebeğin olsun.
Tamam.
Hı.
Kızım. Ben de işte olacağım.
Em, em.
Sen de Muhammed'sin.
Ben de.
Hı. Sevcan ablanla konuş şimdi. O bebeği konuştur.
Hayır, seveceğim olmayacağım ben.
Seveceğim
Kim olacak?
Ben sadece Elif olacağım.
O zaman ben seveceğim olayım.
Bunun annesi olacağım.
Öyle mi?
O zaman ben seveceğim olayım ben.
Ha, tamam. Tamam. Hı. Tamam, Muhammed Sevcan olsun.
Ben yapacağım.
Benim adım Zafer. Benim annemin adı da Çiçek.
Ya hayır.
Annemin adı Zafer, benim adım Çiçek. Çiçek. Sen Çiçek. Yabancı yerde niye oynuyorsun kızım?
Ben gemiye bineyim ya gemiye. Ben yabancı değilim.
Sen yabancı olabilirsin ya.
Ya olamam ya. Kötüler geliyorlar beni. Arkadaşım kurtarıyor. Al sana, al sana.
Hayır, kavga yok.
Tamam, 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 tamam.
Oyunlarda kavga yok. Bebeklere karşı şefkatli
Anne.
Aha.
olun.
Seni böyle yaparım işte. Ben yabancıyım. Pert.
Sen yabancı mısın?
Kavga yok, kavga yok. Hayır, bebeklerin arasında kavga olmaz.
Kavga yok.
Ha ha ha.
Tamam mı?
Tamam, tamam.
Ha ha ha.
Sen kimsin bakayım benim?
Allah!
Kavga yok babacığım. Hayır, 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 hayır. Hayır.
Ah be.
Bebekleri kavga ettirmiyorsunuz.
Hayır bunlar bakayım.
Hayır, kavga yok.
Hayır, bunun arkadaşı mı?
Tamam, ben bebekleri kaldırıyorum.
Al bakayım sana.
Kavga yok.
Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım.
Hayır.
Yapma.
Bebeği bırakır mısın Muhammed?
Al bakayım. Al bakayım. Al sana. Ha ha ha.
Arkadaşımız herkesi bu dövüyormuş.
Bir.
Ya Muhammed ya beni dövüyor.
Bir.
Bu senin bunu arkadaşımız herkesi buraya dövüyormuş, tamam mı? Ben de hayır diyormuşum.
Ha.
Kavga yok.
Hayır.
Hayır, kavga varsa bebekleri kaldırıyorum.
Ya ha ha.
Oyun oynamanızı da yasaklarım.
Al bakayım sana. Al bakayım.
Hayır, kavga yok.
Al bakayım. Al bakayım.
Kavga yok.
Al bakayım sana.
Of ya Muhammed bu.
Al.
Tamam, oyun bitti o zaman. Bebekleri de kaldırıyorum.
Baba ya. Ama Muhammed beni.
Hı, hı.
Senin mi? Bunu mu dövüyor?
İyi geçinecek. Bu bebekler kavga etmeyecek, tamam mı ikisi?
İkizler bunlar çünkü.
Evet, kavga etmeyecek onlar.
Oraya ikizler.
Sen bunu al, sen söyleyeceksin.
Onlar ikisi çok iyi arkadaş. Tamam.
Tamam. Bak bunun bu, bu hiç çıkmıyor. Bu çıkıyor. Babam, babam hiç çıkarttırmıyor.
Çıkardım ben.
Hayır. Elbiselerini açmak yok. Yasakladım. Bebeklerin kıyafetleri üzerinde duracak. Çok ayıp bir şey. Bebekleri soymayın.
Ama biz kendimiz soyunuyoruz.
Çok ayıp bir şey değil mi babacığım?
Evet.
Ya soyulmuş zaten.
Bebekler giyinik olacak değil mi?
Kim sordu
Hı hı.
Evet.
bunu?
Hayır. Muhammed, onu derhal giydiriyorsun.
Kesin.
Ya ben sormadım
<laughs>
<laughs> Ne?
baba. Ya ben ben sordum.
Ne?
Yemin yemin
<laughs>
Ne yaptı?
yemin.
Soydu mu? Göremiyorum.
Geldim. Bak soydum.
Görme beni zaten.
Ben görürüm. Eğer bebekleri soyarsanız sizi falakaya yatırırım.
Soyka ne ya?
Neye?
Falaka sopayla dövmek demek.
Ne?
Para kama. Hayır, hayır, hayır.
Ne yapıyor bu?
<laughs> Muhammed şımardı.
Muhammed. Şımardı mı? Şş, hayır Muhammed. Muhammed sakin oluyorsun. Babacığım sakin oluyorsun. Heh, bu ne şimdi Muhammed? Ha. Muhammed bu ne şimdi? Ha? Falakaya yatırım bebekleri soyarsan. Tamam mı? Hiçbir bebeğin üzerindeki kıyafeti çıkarmayacaksınız. Tamam mı?
İyi.
Tamam hadi bakayım. Oo hadi bakayım şuraya geç bakayım.
Şımardı. Ben yapıyorum.
Ah! Yapma babacığım.
Babana sormadım ben. Ben yapıyorum.
Aferin. Tamam giydirmişsin. Aferin. Aferin kızım benim. Ama Muhammed de artık söz verdi bana. Bir daha bebeklerin üzerindeki kıyafetleri çıkarmayacak değil mi? Kir, kirlendiği zaman bir tek bir tek babaanne soyup elbiselerini yıkayabilir. Siz bebeklerinizi soymayacaksınız, tamam mı?
Niye?
Ama bu ama bu
Hayır, yasak.
Niyemiş?
ama baba
Çünkü ben bu bebekleri aldığım yerde e, adam bana dedi ki ben bu bebekleri sana satıyorum ama bebekleri soyarsan bunun cezası var dedi. Bebekleri soymanın üzerindeki şu kıyafetleri çıkarmanın cezası var, tamam mı babacığım?
Tamam.
O yüzden bize ceza keserler. Bir daha da bize bebek vermezler, tamam mı babacığım?
ama bir sürü bebeklerimiz var bizim orada.
Onların hepsini de alırlar. Jandarma gelir, öteki bebekleri de alır. Soyduğum bebekleri de alır gider, tamam mı? Bebeklerin üzerindeki kıyafetler çıkmayacak. Bebekler üşür, utanır. Anladın mı? O yüzden bebeklerin üzerindeki kıyafetler çıkmayacak.
Ben utanıyorum Ömer amca. Ben utanıyorum Ömer amca.
Evet bak böyle hanım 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 bebek olsun bunlar bak. Üzerindeki kıyafetler ne kadar güzel.
Ben de utanıyorum Ömer amca.
Değil mi? Evet aferin.
Ben de oturuyorum anne amca.
Aferin.
Ay amca.
Çünkü kıyafetsiz gezmek çok ayıp bir şey.
Ayıp
Arkadaşlar bye bye.
Ne yapıyorsun?
Ya var ya.
Ama bak.
Ya bebeğimi bozacak baba ya.
Bir daha sana, sana, bir daha sana Superman filmleri izlettirmeyeceğim.
Vuracaksın.
Öyle bir, öyle bir oyun yok. Vurmakla, kavgayla öyle şeyler yok, tamam mı babacığım? Superman şeylerini izlemeyeceksin YouTube'dan, tamam mı babacığım?
Ben Barbie.
Hı. Hı?
Barbie.
Sen izleyebilirsin Barbie'leri çünkü Barbie'ler kavga etmiyor. Ama Muhammed, Muhammed Superman videoları izlediği için sürekli kavga etmeye çalışıyor. Çok yanlış bir şey, tamam mı? Benim benim parmağım bak Muhammed, benim parmağım benim parmağım çok pis bir şey. Gerçekten. Bak çok pis bir şey.
Hmm, canım benim.
Biraz önce kedinin pisliğini elledim, biliyor musun? Çok pis, mikroplu. Kedinin pisliğini aldım, attım. Elle, ellerime bulaştı. Şimdi sen benim parmağımı ağzına mı sokacaksın? Aa, parmağımda kedi pisliği var. Gerçekten. Parmağımda kedi pisliği var. Kedi pisliği var. Çok mikroplu. Parmağımda korona var, korona. Mik- mikrop var, hastalık var. Sen benim parmağımı ağzına sokamazsın. Hayır. Hayır. Hadi bay bay de bakayım arkadaşlarına. Hadi, hadi izleyenlere bay bay de.
Bye bye.
Baba baba.
Arkadaşlar bay bay.
Biz
İzleyin bizim videomuzu, tamam mı?
tamam, daha güzel daha güzel videolar çekeceğiz diye bakayım Elif.
Güzel videolar çekeceğiz, tamam mı?
Ama ama benim kız arkadaşım yok de, beraber video çekeceğiz de ama kız arkadaşım yok de.
Elif merhaba. Ah, ama benim kız arkadaşım yok. Videoyu çekebilir miyim?
Evet.
Evet.
Hadi el sallayın bakayım.
Bay bay tamam ya.